Çok ısırıyor beni.
Normal.
Atlıyor ama her yerim.
Normal. Şu an öğretme değil de oyun denkleminde elini ayağını çok kullanıyorsun demektir.
Öğretemedim de. Hiç kullanmıyorum.
Hiç kullanmıyor musun? O zaman kızacaksın.
Aksine sürekli oyuncakla artık mesela şöyle oluyor. Hayır diyorum, atıyorum. Hayır diyorum, atıyorum. Artık tekrar koşa koşa tekrar geliyor. Sonra biraz daha böyle uzağa hayır yani yapamıyorum.
O da oyun. O da oyun. Hayır dediğinde alacağım, başka odaya koyacağım.
Hmm.
Anladın mı? Bazen şey de diyorum. Şimdi bu linç yiyebilirim ama göze alacağım. Seni ısırıyor ya, sen de onu ısır.
Isırdım.
<laughs>
Baktınız ya oraya hatta iz mi yaptım diye düşündüm. Bir kere ısırdım.
Yok, değil. Değil değil. O daha önceki izi.
<laughs> Hani acaba öyle bir şey mi zarar mı verdim?
Aa, yok. Canının acıdığını anlaması lazım. Anladın mı? Hoşuna gitmediğinin farkına varması lazım. Bir de kedilere kızarken gerçekten kıhlayabilirsin de. Ama gözlerini biz kızdığımızda ne yaparız? Gözlerimizi kısarız.
Hı hı.
Gözlerimizi kısmak onlarda şey anlamı taşır. Hani ben ezeyim. Anladın mı?
Hmm.
Gözlerini şöyle fal taşı gibi açacaksın, göz teması kuracaksın özellikle. Ve kıhlayabilirsin de. Yüksek sesle de bağırabilirsin de. Hayır diye böyle bir yüksek sesle bağır. Yani yok, değil değil.
Biraz böyle şey yapıyorum. Sanki kötü bir anneyim de.
Hayır hayır, hiç alakası yok.
Ondan sonra.
Şu an bir de yaramazlık dönemi ya. <laughs> Normal.